Sevgili anne, baba ve çocuklar, Eğitimle Başla kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yüzden geriye doğru ikişer ritmik sayma etkinliği yapacağız. Başlayalım mı? Pekala, başlamadan önce Eğitimle Başla kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin desteği oldukça bizler sizlere çok daha kaliteli eğitim videolarını ulaştırmaya çalışacağız. Çok teşekkürler. Başlıyoruz. yüz. iki inelim. doksan sekiz. iki inelim. doksan altı. iki inelim. doksan dört. iki inin çocuklar, söyleyin. doksan iki. Söyleyin. Aferin, doksan. Söyleyin. seksen sekiz. iki daha inelim. seksen altı. iki daha inelim çocuklar. seksen dört. iki daha. seksen iki. iki daha. seksen. yetmiş sekiz. yetmiş altı. yetmiş dört. yetmiş iki. iki daha inin. yetmiş. iki daha. altmış sekiz. iki daha. altmış altı. iki daha çocuklar. altmış dört. iki daha. altmış iki. iki daha inelim. altmış. Yoruldunuz mu? Peki dinlenelim o zaman azıcık. Peki. Heyecanlısınız değil mi? İkişer ikişer geriye doğru sayıyoruz bakın. Evet çocuklar. altmıştan ikiye doğru gittiğimizde kaç olur söyleyin. Evet, söylemeden geçmiyoruz. Söyleyin bakalım. Aferin size, elli sekiz. iki daha inin çocuklar, söyleyin bana. Aferin, elli altı. iki daha. elli dört. iki daha. elli iki. iki daha. elli. iki daha. kırk sekiz. iki daha. kırk altı. iki daha. kırk dört. iki daha. Evet söyleyin. kırk iki. iki daha inin çocuklar, söyleyin bakalım duyayım. kırk. Aferin. Çok mu yoruldunuz? Yorucu mu oldu bu biraz? Peki. Bekleyelim o zaman. Pekala, devam edelim mi? Dinlendik mi? Evet çocuklar. Şimdi kırktan ikiye doğru geriye doğru iki iki ineceğiz. kırk ikinin otuz sekiz. ikinin otuz altı. ikinin otuz dört. iki daha otuz iki. iki daha inin. Söyleyin duyayım. Bravo. otuz. Söyleyin.
Duyamadım. Aferin. yirmi sekiz. iki daha. yirmi altı. iki daha. yirmi dört. iki daha. yirmi iki. Söyleyin bakalım. Bundan sonraki hangisi gelecek? Hangi sayımız var? İki indiğimizde. Aferin. yirmi. iki daha. on sekiz. iki daha. on altı. iki daha. on dört. iki daha. on iki. iki daha. on. Çok mu kolaylaştı diyorsunuz ondan sonra? Hepsi kolay. Hepsini öğrendiğinizi biliyorum. Devam edelim. sekiz. Söyleyin. altı. Söyleyin. dört. Söyleyin. iki. Pekala. Yüzden geriye doğru ikişer ikişer saymayı öğrendik çocuklar. Şimdi alıştırma zamanı. Hazır mısınız? Heyecan dorukta. Peki. yüz boşluk doksan altı. iki indiğimizde yüzden kaç olur ortadaki sayımız? Boşluğa gelecek olan sayı doksan sekiz. iki indiğimizde doksan altı. doksan altı boşluk doksan iki. Kaç gelecek buraya? doksan altıdan ikiye geriye sayalım. iki sayalım. Aferin. doksan altı, doksan dört, iki daha iniyoruz. doksan iki. doksan iki boşluk seksen sekiz. Kaç gelecek çocuklar bu boşluğumuza? Aferin size. doksan. doksandan da iki indik. seksen sekiz. seksen sekiz boşluk seksen dört. Kaç gelecek çocuklar bu ortaya? Aferin. seksen altı. seksen dört boşluk seksen. Kaç gelecek çocuklar? Aferin size. seksen iki. seksen boşluk yetmiş altı. Kaç gelecek bu ortaya? Söyleyin duyayım. Aferin. yetmiş sekiz. yetmiş sekizden de iki inince yetmiş altı. yetmiş altı boşluk yetmiş iki. Kaç gelecek bu ortaya? Aferin size. yetmiş dört. yetmiş iki boşluk altmış sekiz. Kaç gelecek çocuklar buraya? Aferin size. yetmiş, yetmiş iki, yetmiş, altmış sekiz. altmış sekiz boşluk altmış dört. Kaç gelecek çocuklar iki iki indiğimizde?
Beraber mi inelim? Peki. altmış sekiz, altmış yedi, altmış altı. Bakalım. Evet bakın altmış altı, altmış dört, boşluk altmış. Kaç gelecek bu boşluğa? altmış iki. Aferin. altmış, boşluk elli altı. Kaç gelecek çocuklar bu boşluğumuza? altmıştan geriye doğru iki indiğimizde elli sekiz, elli altı, boşluk elli iki. Kaç gelecek çocuklar buraya? elli dört, elli iki, boşluk kırk sekiz. Kaç gelecek çocuklar bu ortaya? elli, kırk sekiz, boşluk kırk dört. Kaç gelecek söyleyin bana. Bravo. kırk altı tabii ki de. kırk dört, boşluk kırk. Kaç gelecek çocuklar? Aferin size. Tabii ki de kırk iki. kırk, boşluk otuz altı. Kaç gelecek çocuklar? Aferin size. otuz sekiz. otuz altı, boşluk otuz iki. Kaç gelecek çocuklar? Bravo size. otuz dört. otuz iki, boşluk yirmi sekiz. Söyleyin bana kaç geleceğini. Aferin. otuz. yirmi sekiz, boşluk yirmi dört. Kaç gelecek bu boşluğumuza? Bravo. yirmi altı. yirmi dört, boşluk yirmi. yirmi dört, iki inelim. yirmi üç, yirmi iki. yirmi, boşluk on altı. yirmiden geriye doğru ikişer sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz. Aferin. on altı, boşluk on iki. Sayalım geriye. on altı, on beş, on dört. Aferin. Şimdi sıra sizde. on ikiden aşağıya ikinin bakalım. Söyleyin. Bravo. on, on iki, on sekiz. sekiz, boşluk dört. Kaç gelecek çocuklar bu boşluğumuza? Aferin size. altı tabii ki de. sekiz, altı, iki daha indik. dört, dört, boşluk sıfır. dörtten geriye doğru iki indiğinizde kaç olur çocuklar? Evet, resmen haykırdınız bana. Maşallah. Aferin. dört, iki, sıfır. Bravo size çocuklar. Aferin kocaman.
Evet çocuklar, bugün sizlerle beraber yüzden geriye doğru ikişer ikişer ritmik saymayı öğrendik. Hemen sonrasında alıştırmalar yaparak öğrendiklerimizi pekiştirdik. Bu eğitim videosunu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz. Biz sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.